Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Arkadaşlar bugün erkek vücut kiti açılımı yapacağız arkadaşlar. Kanalıma abone ol olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için aşağıdaki çana tıklamayı unutmayınız. Şimdi açıyorum. Hemen içinden bir tane kullanma kılavuzu çıktı. Şöyle. Arkadaşlar şöyle başlık oluyor. Sonra böyle bir tane takılan aleti var. Takayım. Sonra burada arkadaşlar saç kesmek için şöyle bir milimden başlayıp üç, altı, dokuz, on iki diye kat kat gidiyor. Hemen şöyle çıkartayım. Böyle altında da şöyle bir fırçası. Şöyle arkadaşlar bu saç kesmek için başlığı. Bu sakal kesmek için. Bu da burun kılları almak için. Bu da koltuk altı için arkadaşlar.
Yok, o sıfır kesmek için.
Şöyle. Ha. Bu da makinesi. Şöyle. Arkadaşlar böyle bir standı var bunun. Kuaförlerdeki gibi böyle koyuyorsun ediyorsun falan. Buralarda arkadaşlar bu sıfırı almak için bunun için böyle bunları takıyorsun korumalık. Sonra burada yağı var. Yağı satılıyor. Burada da bir şarj aleti oluyor. Burada. Evet arkadaşlar inşallah sizi bilgilendirebilmişimdir. Çok iyi, iyi, güzel bir alet. Size de tavsiye ediyorum. YouTube'dan videolarını da izleyebilirsiniz.
Peki denedin mi? İzlenimin nasıl peki kalitesi için?
Güzel.
Kullanımı kolay mı peki?
Kolay.
Bir de standa dizmek ister misin bir? Standa dizilmiş halini gösterelim.
Hemen. Şöyle. Arkadaşlar şimdi videoyu durdurmuştuk. Dizdik. Arkadaşlar böyle bir şekil oluyor. Kuaförlerdeki standlar gibi. Bence çok güzel. Tavsiye de ederim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için alttaki çana tıklamayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bay bay.